Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte zombi çetesi oynuyoruz. Su içmeye gitmiştim arkadaşlar. Yanımda hiç kim yok. Arkadaşlar basket attık. Arkadaşlar ölecektik. Arkadaşlar. Ar Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Basket attı. Atamadık basket. Basket atınca. Basket atanlara elmas gelecek. Tersten başlıyorum. Basket atalım arkadaşlar. En son altınlı kuşlar altın paralar veriyor bize arkadaşlar. Ben öz pulumla açtım. Pul yığdım açtım. Evet, yanımda da kimse yok. Özüm tekim. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunun devamı gelecek arkadaşlar. Sizler abone olsanız, abone olmasanız gelmeyecek. Bu üçüncü bölümde arkadaşlar. Üçüncü bölüme abone olsanız eğer geliyor. Abone olmasanız gelmiyor. Üçüncü bölüm. Arkadaşlar her kurabildik. Bombalar bizi öldüremiyor. Uyda samalyotu da. Evet arkadaşlar, altı zombi var. yedi olduk. Arkadaşlar ölecek. Oh be. Arkadaşlar ölme. Oh be. yedi zombi sekiz zombiye çekti. Arkadaşlar. Arkadaşlar bak, basket atamadı. Attık ya, ben görmedim valla. Bakın arkadaşlar, dokuz tane zombi oldu. <gasps> sekiz tane arkadaşlar zombi oldu. Bir tane. Arkadaşlar zombi olduk. Ejderha zombi, lazerli, zollerler. Dev olduk, dev dev. yirmi tane olduk, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
Allahu Ekber neşhedü vallahina. Oh my gosh. Her şey yiyoruz. yirmi bir tane zombi ya halal. yirmi zaten. Hey, on yedi olduk arkadaşlar. Nerede on sekiz olmayalım arkadaşlar. Oh be. Hey. Oh, oh, on altı zombi olduk arkadaşlar. on bir zombi, dokuz zombi, sekiz zombi, dokuz zombi. Allah, yedi zombi. Ya arkadaşlar, böyle olmaz. Ejderha geldi. Bu ejderha da çok güçsüzdü. Evet, ikiye bölündü, kafası gitti. Vallahi ben bu zombiyi sevmiyorum. on beş tane ne ya? on beş. Oy, üç, iki tane zombi oldu. Bir tane sıfır tane. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Su içiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar su içiyorum. Şimdi bir zombi. Arkadaşlar sizde sıfır zombi olduk arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha lazım bize. Arkadaşlar teşekkür ederim sizi çok eğlendiğiniz için. yüz bin abone, abone olun, like atmayı unutmayın. yüz bin para geldi. yüz bin. Evet arkadaşlar, kanalımız buraya kadar olsun. Bay bay, öpücükler.